Se- Burası By Value Kişisel Bakım Merkezi. Tamamen erkekler üzerine. Yani normal bildiğimiz kuaför salonlarının dışında daha özel bir hizmet sunuyoruz. Hijyenik bir hizmet sunuyoruz. Burada saç sakal kesimi, fön, cilt bakımı, saç bakımı yine maskelerle, manikür pedikür bakımı yapıyoruz müşterilerimize. Her müşterimiz için ayrı özel dolaplarımız var. Bu dolabın anahtarları müşterilerimizde kalıyor. Bu dolaplarda müşterinin havlusu, usturası, tarağı, makası, tıraş losyonu, evinde kullandığı şampuan neyse bunların tamamını biz alıyoruz müşterilerimize. Ve tamamen hijyenik oluyor. Yani tıraş makasına kadar, tarağına kadar sadece o müşteriye kullanılıyor.
Şunu mu anlıyorum? Herkesin bir dolabı var.
Herkesin dolabı var ve bütün malzemeler onun için kullanılıyor. Diğer müşterilerimizin saçına değen bir tarak diğer müşterimize değmiyor. %100 bir hijyenik ortam sağlıyoruz.
Hijyenik ortamda.
Salonumuz 180 metrekare. Yine Kırıkkale'nin en büyük salonlarından salon.
Kaç kişi hizmet verecek burada?
Şu an 8 personelimiz var. 8 ayrı koltuğumuz var. Saç kesimi ve saç bakımı için.
Peki merak ediyorum. Bu Kırıkkale'de böyle bir hizmeti siz getirdiniz.
Hı hı.
Niçin getirdiniz? Böyle bir nereden düşündünüz yani?
Bu ihtiyaç şöyle doğdu. Ben yurt dışı seyahatlerimde veya Ankara, daha çok da İstanbul seyahatlerimde bu tür kuaför salonlarından hizmet aldım. Ve oldukça da fark ediyor hakikaten. Yani Biz tıraştan ötesi diyoruz buna. Hakikaten de tıraştan ötesi oluyor. Buraya gelen müşterilerimiz bize 1-1,5 saatini ayırırsa tamamen bir bakım yapıyor. Terapi gibi oluyor bu bir nevi. Bu ihtiyaç, kendim bu ihtiyacı duyduğumdan dolayı Kırıkkale'deki bürokrat kesimin, iş adamlarımızın, eşlerimizin, dostlarımızın da bundan yararlanmasını istedim. Ondan dolayı böyle bir yola çıktık. Şu ana kadar aldığımız tepkiler de gayet güzel tepkiler alıyoruz tüm müşterilerimizden. Bugün de Allah'ın izniyle Sayın Valimiz, Kırıkkale Belediye Başkanımız ve Emniyet Müdürümüz eşliğinde açılışımızı da yapacağız.
Biz de bir açılış yapacağız.
Evet, iş adamlarımız eşliğinde güzel bir açılış yapacağız. İnşallah Kırıkkale halkına hayırlı olur diliyorum.
O zaman şöyle diyelim mi? Cildimize önem verelim, güzelleşelim.
Aynen.
Güzel şeyler de bizi bekleyecek.
Doğru.
Evet.
Aynı şey.
Evet. Efendim gördüğünüz gibi güzel olalım. Her şeyin başında temizlik, güzelliktir. Bizi izleyin. Daha çok güzel şeyler olacak. Açılışımızda hep beraber. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Biraz önce sohbet esnasında dediniz ki bu ismi ben arzu ettim ve söyledim dedim.
Bir, evet,
Bu duyguyu bir alabilir miyiz? Sayın Kadir Bey, Kırıkkale'mizin yetişmiş gazetecisiniz. Radyo K'nın sahibisiniz.
evet.
Efendim sizin de bir duygularınızı alalım. Buyurun.
Şöyle söyleyeyim. By Value isminde 18 yıldır program yapıyorum ben ve isim hakkı da benim de. İpekçi Turizm değerli bir arkadaşımız, sevdiğim bir arkadaşım. Böyle bir teklif de bulundu. Ben de hiç düşünmeden direkt kabul ettim. Kabul etmemin nedeni muhteşem bir salon, Kırıkkale'de olmayan projesini anlattı. İlk önce paylaştı ve Kırıkkale'li insanlar özellikle burayı bekliyoruz. Yani ismimi vermemin nedeni de bu zaten, kalite. En ufak bir şüphe duysaydım sonuçta vermezdim. Niye? Çünkü bir isim, bir marka, By Value. Abdullah İpekçi'ye de bu bazda başarılar diliyorum. Hayırlı kazançlar diliyorum. Mekanı da siz gösterdiniz.
Mekan güzel, nezih bir ortam olmuş.
Oldukça güzel ve içine daha farklı yenilikler katarak daha ileri yerlere gideceğinden de eminim.
Evet, evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben Abdullah Bey'e sordum. Bunu dedim, niçin düşündünüz? Kırıkkale'ne böyle bir ihtiyacım vardı. Ben seyahatlerde gördüm dedim. Size soralım. Gerçekten böyle bir ihtiyaç var mıydı?
Şimdi ben buna Abdullah İpekçi biraz daha öte ileri gidip şunu söyledim. Yani burada cilt bakımın dışında çok büyük bir ihtiyaç var elbette ki ama lazer de koymasını istedim. Lazer mesela kıl dökme vesaire erkekler için çok önemli ihtiyaç. Bir de teknoloji ilerledikçe biliyorsunuz erkeklerin, sadece kadınların değil erkeklerin de bakım ihtiyacı fazlalaşıyor.
Evet. Evet.
Burada Abdullah İpekçi ve ekibi, yani Value Kuaför tabiri caizse bu bağlamda güzel bir hizmet veriyor ve ihtiyaç elbette ki ihtiyaç. Bir de insanlar artık geniş, rahat, kendilerini daha estetik, daha rahatlıkla Karşılayabilecek yerler arıyorlar. Burası da öyle bir yer.
Yerde uygun ve nezih bir ortam olarak hazırlanmış.
Kesinlikle yani siz müşteri olsanız en azından müşterisiniz, berbere gidiyorsunuz. Ne arıyorsunuz berberde? Rahatlık, konfor arıyorsunuz. Yani sadece
İlgi alaka da önemli burada. O da önemli.
kesinlikle bir de sadece berber olarak değil, cilt bakımı, işte estetik, boya vesaire bunlar çok önemli şeyler.
Sağ sağ.
Bunları da yaparken özel dolabınızın olması. Ben şimdi reklam işine girdim şimdi.
Evet.
<laughs> Yani özel dolap, kendi makasınız, kendi havlunuz, kendi tıraş makineniz, şampuanınız, hangi şampuan kullanıyorsunuz bu da önemli.
Evet.
Mesela berbere gittiğiniz zaman, kuaföre gittiğiniz zaman belirli bir şampuan kullanıyor ama evdeki şampuanınız çok farklı. Bu bile önemli yani saçı dökülen var, farklı şampuan kullanan var.
Evet.
Bunların hepsi önemli.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim gördüğünüz gibi Kırıkkale'mizin Radyo K, Kadir Kipmen'le beraberdik. En kısa da olsa bir değerlendirme yaptık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Ne yaptık? Nezih bir ortam. Siz de Kırıkkale'ye yetiştirmiş kuaförlerden, siz erkek kuaförler. Efendim, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yıllarca bu meslektesiniz. Böyle imkanlar ihtiyaç mıdır?
Teşekkür ederim. Böyle büyük bir salonun Kırıkkale'ye ihtiyacı vardı. Son 50 seneden beri Kırıkkale'de ilk bir yatırımcımız, kurucumuz Abdullah İpekçi'nin kurmuş olduğu salonumuzda saç cilt bakımı, saç bakımı, saç kesimi, manikür, pedikür, duş, saç boyama olsun, röfle olsun. Yani bu konuda deneyimli uzmanlarımızdan hizmet vermeye başladık.
Müşteri ne istiyor? Yani biz eski bir kuaför olarak değil mi?
Benim deneyimim olarak 35 senelik kuaför olaraktan Türkiye ve Avrupa'da çalışmış olaraktan Kırıkkale'nin ihtiyacı olan bir salonumuza kavuşmuş bulunuyoruz.
Evet, evet.
Bütün beyleri de bakımlı beyleri, kendini bakımlı beyleri hissedenleri hepsini bekliyoruz.
O zaman şöyle diyelim, cilt önemli.
Tabii.
Yani cildimizi koruyalım, önemli.
Aynen, aynen.
Bu da Kırıkkale'mize bir ihtiyaçtı.
Onun için çeşitli malzemelerimiz var.
Ne kullanıyoruz malzemeler?
Set olarak da Morfes kullanıyoruz. Natürel terapi olaraktan kullanıyoruz. Ve normal terapi ürünleri, argan yağlı ürünlerimiz mevcuttur salonumuzda. Bunun için Kırıkkale beylerini hepsini davet ediyoruz salonumuza.
Evet, çok sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Peki, sağ ol.
İyi günler.
Turizmin bitmiyor. Bugün de yeni bir sektör, yeni bir hizmet.
Evet. Evet. Ben İpekçilerle beraber çalışıyorum. Aynı zamanda onların Kırıkkale'ye yaptığı katkıları gerçekten yakından takip ediyorum.
Evet.
Sürekli bu şekilde Kırıkkale'de kaliteyi arttıracak mekanlar açıyorlar. Gerçekten onları tebrik ediyorum. Burası da By Value da bu kalitede, bu şeyde, seviyede bir yer. Hayırlı uğurlu olsun diyorum Kırıkkale halkımıza, Kırıkkaleli.
Peki şu soru.
Buyurun.
İhtiyaç değil mi Kırıkkale'de?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani böyle bir şey. Biz de yani yıllarca Kırıkkale'de yaşıyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Böyle bir ihtiyaç. Ortam güzel, nezih bir ortam hazırlanmış.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Ona çok dikkat ettiler. Ben de işte bu hazırlık aşamasında Birkaç kez burada bulundum.
Evet.
Nezih bir ortam olması için çok çaba harcadılar. Kırıkkale'de böyle bir şeye, lükse, daha böyle kaliteli şeylere, hizmetlere ihtiyaç var. İpekçiler de bunu çok iyi hissediyorlar ve yerinde zamanında güzel bir yatırım yaptılar diye düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi tabii bundan 5-6 yıl önce Sayın Belediye Başkanımız Veli Korkmaz bir şey söylemişti. Hizmet sektörüne yatırım yapın demişti. Kırıkkale'de artık dönem hizmet sektörüne yapılan yatırımlarda, insana hizmet sektörüne yapılan yatırımlarda. Bu anlamda By Value gerçekten hizmet sektörüne yapılmış önemli bir yatırım. Kırıkkale'nin eksiği olan, ihtiyacı olan klasik berber anlayışından sıyrılıp, hani benim bir sözüm var, bir tıraştan ötesi diye haberde de o şekilde belirtmiştim. Burası bir tıraştan ötesi, insanların gerçekten rahat bir şekilde gelip her türlü saç bakımı, cilt bakımı, kuaförlük hizmeti alabileceği bir mekan. Abdullah Bey bu noktada girişimci bir arkadaşımız şehrimizde. Babası Mehmet Bey yine hakeza o şekilde girişimci insanlar bunlar. Şehrimize güzel yatırımlar yapıyorlar. Şehrin de bu tarz yatırımları desteklemesi gerekir.
Evet, öyle diyoruz. Peki, nezih bir ortam hazırlanmış. Biz baktık, gezdik.
Evet.
İnsanın cilt önemli değil mi? Benim
İnsanlar bakımlı olmak zorunda. İş hayatında, özel hayatında her anlamda bakımlı olmak zorunda. Bu bakımı da bu tarz hizmet veren yerlerde alabiliyorsunuz. Bakın bugün biz kozmetiğe milyarlarca dolar para harcıyoruz. Neden? Kişi cildine, bakımına önem verdiği için. Bu anlamda bu iş yeri Kırıkkale'de bir açığı kapatacaktır inşallah.
İnşallah diyoruz. Peki.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayır. Tamam.
Çorum'u Kadir bir insan değil mi? Bahattin abi bağışlıyor oradan. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne falan da yaptı. Yani hepsi
Başkanım.
Geç geç. Hadi bakalım gel.
Evet.
Meslektaşlar gelsin daha. Şeref hoş geldin.
Evet, bir ne yapıyoruz? Programda ne var?
Canlı yayın yapıyorsanız bir şey mi söyleyeceksiniz?
He.
Söylemeyeceksiniz o zaman.
Dua mua edecek misin?
Ben söyleyeyim o zaman.
Bir duanız varsa.
Bura berber olduğu için.
Olmaz mı? Berber duası. <laughs>
Dur şöyle yapalım, bir önce bir şeyler söylesen canım, söyle de biz de söyleyelim ondan sonra.
Sen söyle bir nedir, bize bir tanıt şöyle, basın da tanımış olsun.
Başkanım, bura By Value Kişisel Bakım Merkezimiz. Sayın Valim.
Evet.
8 tane koltuğumuz var. Özel dolaplarımız var müşterimiz için. Ustalarımızın hepsi kaliteli ustalarımız.
Müşterilere hitap eden, evet.
Saç bakımı, cilt bakımı, manikür, pedikür var sırf erkek üzerine.
Evet.
Salonumuz 180 metrekare büyüklüğünde.
İyi, oldukça geniş, evet.
Oldukça geniş, hijyenik bir hizmet vereceğiz Kırıkkale'deki bürokratlarına ve iş adamlarına.
Çok. Evet. İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Yani biz bu tür yerlerin sadece bayanlara mahsus olduğunu düşünürdük.
Evet.
Bundan sonra da bizim de yerimiz var diyeceğiz yani.
İnşallah. Allah razı olsun.
Peki. <laughs> Değil mi? İhtiyaçtı. Düşündüğünüz için, böyle bir güzel hizmet için teşekkür ediyoruz.
Burada şöyle tabii Kırıkkale'de Sayın Valim burası biraz daha Sebahattin abiyle biz belli bir yaştan sonrakilerin aklına yatmasa da ama yeni nesil, yeni hizmet anlayışı farklı geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Value diye geliyor.
Tabii tabii.
Fransızca'da kıymetli ve değerli anlamına.
Değerli anlamında. İngilizcesi de öyle, evet.
Ne kadar güzel böyle herkesin de ayrı ayrı şeyleri var.
Yani evet. Tabii dolaplar olacak.
İsimleri de vermişler oraya.
Evet. Peki.
Hayırlı olsun bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Haydi bakalım.
Bismillah.
Sağ ol.
Sayın Valim.
Haydi bakalım arkadaşlar.
Evet. Peki.
Kadir nerede?
Ya.
Merhaba, nasılsın?
Evet. İyi günler.
Merhaba, hayırlı olsun bakalım. Ama burası en güzel yer değil mi?
Evet.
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 Asıl sahibi orada.
Patronu.
Patronu.
İnelim arkadaşlar, arkana yürüsen ya.
Evet.
Ha.
Evet.
Benim.
Merhaba.
Haydi bakalım.
Merhaba. Evet.
Kolay. Ne güzel. Öyle. Marmaris'te, İstanbul'da, buralar.
Abi geniş alın ya, size yakın fotoğrafı gibi mağaza var abi.
Osman işe özenmez bizim kardeş.
Niye ya? Şeyler oluyor yani.
Hoş geldin.
Sayın Valim, Valim'in anlamı kıymetli, değerli.
Kıymetli, değerli, evet.
Kadir'in anlamı yani. Dolayısıyla oradan geliyor efendim.
Yani kadir kıymet anlamında değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Televizyonda izletiyor ha şey yaparken.
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Burada
Kozmetik bölümü çok
bunlar ne şimdi?
herhalde işte çeşitli.
Abdullah anlamaz. Kardeş şunlar ne? Abdullah sahi şey olsa da
Bunlar yüz bakımı, saç bakımı.
Jöle var, cilt bakımı var, saç bakımı var.
Evet.
Esas bu yani. Kırıkkale'de bulunan ürünlerimiz şurada.
bunu ne yapıyorsunuz? Bir dakika burada satıyor musunuz?
Mask falan yapıyorlar herhalde.
Aynı zamanda satıyoruz.
Maskesi var.
Mask yapıyor herhalde.
Cilt germe var.
Anladım.
Cilt germe var.
Evet.
Germe mi germe? Germe.
Buram
Burada da el ayak bakımı.
Vallahi biz Sebahattin abiyle ırbığıyla döktürüyoruz. İbrik derler ya. Irbık derler işte. He. Tabii şöyle boğazlık vardı değil mi?
Değil mi?
Argan yağından tamamen doğal.
Tamam.
Ama hepsi de saç şu yüzdekiler şampuan.
Ne oldu? Niye yarıyor? Ne?
Saçı güçlendiriyor.
Tamamen doğal. Bu argan diye bir madde.
He?
Sadece pasta yetişiyor bu madde.
Saçı güçlendiriyor, dökülmeni engelliyor.
Şu an dünyada en çok şampuan bu.
Sorduğun kişi yanlış kişi.
Argan yağı.
Argan yağı.
Evet.
Nasılsın? Bir ses diyorum ki bu ses tanıyorum ya. Haşim nasılsın? Bunlar ne şey?
Bunlar da doğal şeyler.
Ne demek bu? Ne yapıyor?
Güneşe karşı için bu seri komple.
Ha.
Tamamen saç için. Arganlı. Beyazlara dökülmeye için.
Beyazları ne yapıyor?
Saç dökülmesini engelliyor.
Ne yapıyor? Bu şampuan mı? Ne güzel. Ne güzel.
Yani evet. Burada da şeyler var. Abdullah amca nasılsın? Ne var ne yok? Sağlığın sıhhatin iyi inşallah. Allah iyilik versin. Evet. Güzel bir yer olmuş yani Abdullah sağ olsun. Evet, inşallah iyi olur. Evet. Tabii. Evet, evet. Allah iyilik versin. Sağ olun. Evet.
Nasılsın?
Şeyler var. Anahtar var. Özel havlusu.
Geldik. Ne var?
Burası.
Evde kullandığı şampuan neyse onu.
Onlar var. Evet.
Öyle mi?
Tıraşı, her şey kendisine ait tamamen.
Dur ya sen.
124 tane.
Ama orayı belediye olmuş, orayı belediyelik olur. Tozdan Geç sen abi, sen Allah Allah, sen başkansın ya. Var ya. Afyon'da imalat çok mu?
Yok.
Masayı şöyle yanaştır ya.
Ya şimdi biz bir türlü şeyi lokumu diyorum ki bu normal lokum diye.
He.
Genelde bizden dağıtılıyor.
He.
Çok iri, kimse yemiyor. Büyük çünkü. Ya şimdi üçe dörde böl diyorum. Böldüremedik yani.
Hayır o gün geldi.
Çayımızı artık çay alıyoruz.
Yani bir konu bak. Kocaman, kocaman mesela şunu yemek çok zordu. Ama şimdi rahat yiyebiliriz. Ama bir de bunun 4 katını düşün. İri. Kimse almayacak. İstersen getir gezdir yani.
70'inden sonralara öyle küçük çıkarman lazım.
<laughs> Bu kutu da sizin başkanım.
Tabii.
Sizin o bahsetmiştiniz o zaman bana ya.
He.
Bu kutuyu yaptırdım ondan sonra da işte.
Buna ben önceden kutuları şeydi diye diye güzel şimdi ya.
Şimdi biz de bir şey yaptırıyoruz.
Ama oran çok güzel ya. Şey güzel olmuş yani.
Ha, biz de şimdi bu şey tarifini yaptık. Ona göre hazırladığımız gibi. Tamam öyle yapalım.
Tabii. İş yerleri falan hepsi.
Onu siz de görün başkanım, siz de şey yaparsınız.
Ne?
Misafirlerinize verebilirsiniz.
Önce şuraya bir yaptım. Hem güzel temiz, hem bölüm bölüm şeylerimiz var orada. Çok güzel ya, millet çok hakikaten <coughs> uğrayan takdirini belirtiyor yani.
Allah razı olsun.
Kahraman. Yok ben hep sade yerdim biliyorsun.
Evet.
Bu ara sade alamıyorum. Ya. Geçen gün akşam dedim ki bana da şeker yeme diye uğraşıyor da. Ben de ama sade ben çok seviyorum yani.
Ben hemen göndereyim.
Yok yok. Sen bana da gönderme, başkana da gönderme. Bize iyilik yapmazsın, kötülük yaparsın.
Ya niye sadece bize?
Evet, bak emniyet müdürümüze
Bir bardak da su alır mısın? Evet.
Ona da bilemedim yani.
Süper.
Bunların Türkiye genelinde buradan şeyleri var.
Evet.
İnşallah. Kuaför şey.
Evet. Geldiler, görüştük, evet.
Neyse ya. Geçtim.
Görüştük, şey yaptık. Kasım'dı değil mi? İyi oldu. Burası da onlara göstereceğinize bir şey oldu yani. Mekan oldu.
Berberler, kuaförler başkanısınız değil mi? Ben yanlış söylemiyorum.
Evet, berberler ve kuaförler.
Evet. Nasıl değerlendiriyorsunuz bir başkan olarak böyle hijyenik bir ortamda açılış yapılıyor ve Kırıkkale'de kalite geliyor.
Evet.
Ne diyorsun?
Vallahi artık gelmesi lazım. İl olduk. Daha hala köy görünümündeyiz. Anlıyor musun? Gerçi güzel bayan kuaförlerimizin iş yerleri de artık nezik güzel oldu ama bir erkek berbere, erkeklere hizmet verecek bir yerimiz yoktu doğru dürüst. Anlıyor musun? Burasının açılmasıyla çok güzel, çok memnunum. Anlıyor musun?
Ben şunu söylüyorum. Diğer berberlerde örnek mi olsun diyorsun? Biraz daha kendilerine hijyenik bir kalite mi getirsinler diyorsun?
Tabii ben hep bunu söylüyorum.
Evet.
Sağda solda değişik yerlerde kira ödeyeceğinizde beşiniz bir araya gelin. Güzel güzel salonlar açalım diyoruz. Ama kimseyi getiremiyoruz, yanaştıramıyoruz buraya.
Ama inşallah bundan sonra gelir diye düşünüyoruz.
Anlıyor musun? Ha, İnşallah burayı örnek olacak. Berberler hep getireceğim, göstereceğim burayı.
Evet.
Burayı bir göstereceğim herkese. Anlıyor musun? Örnek olsun. Bundan sonra da böyle açılsın artık.
Evet. Yanımızda bir berber abimiz var.
Evet.
Yıllarca berberlik yapmış.
Evet.
Efendim sizin de berber yeriniz var.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz de böyle...
Ben bu girişimcileri tebrik ediyoruz. Çünkü Kırıkkale gençliğinin önünü açtılar.
Evet.
Ha, çok kaliteli, nezih. Ha, bundan sonra gelecek kuşak da daha ileriye gider bunun üzerinde. Ha, onun için tebrik ediyorum bu girişimcileri.
Evet. Güzel değil mi her şey? Evet.
Tabii tabii, çok mükemmel, çok mükemmel.
Evet. Çok ihtiyaç Kırıkkale daha da güzel bir şey.
Tabii tabii, ihtiyaç, ihtiyaç. Evet.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım. Efendim gezdik dolaştık.
Vallahi yani artık erkeklere yönelik güzel bir alan. Çağımızda bu tür şeyler yaygınlaşıyor. Burada da açılmış olmasından ve erkeklere hizmet edecek bir artık berberliğin de ötesinde hizmet verecek işte bakım merkezi gibi diyelim. Güzel bir şey hizmet. Türkiye'nin birçok yerinde açıldı. Yaygınlaşıyor da, kabul de görüyor. Kırıkkale'de de arkadaşların böyle bir düşüncesini tatbik etmeleri, uygulamaya koymaları güzel bir şey. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen işte gördük, hemen müşterisi de var.
Evet.
İlgi de görüyor. Demek ki kabul görecek bir mekan kabul ediliyor. İyi, hayırlı uğurlu olsun. İyi olur inşallah.
Evet. Sayın Başkanım ne diyoruz Kırıkkale böyle ihtiyaç?
Evet, ben de hayırlı olsun diyorum Sayın İpekçi'ye. Kırıkkale'mizde hizmet sektörünün kalitesi her geçen gün daha ileri seviyelere yükseliyor. Bu anlamda da Kırıkkale'mizde böyle bu organizasyon anlamında Sayın Başkan'la da onu konuşuyorduk. İyi bir yer oldu. Gerçekten bir farklılık oldu, bir zenginlik oldu. İyi hizmet konusunda da epeyce bir mesafe alacak bir mekan oldu. Çok nezih bir ortam.
Evet.
Hijyen açısından son derece güzel. Hayırlı olsun. Bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi nasıl yapayım? Hadi gel bak personelle de gel. Haydi bakalım.
Gel bakalım.
Şöyle
Gel açıldı. Geçecek mi ya?
Efendim pardon.
Abdullah nerede ha? Gelin arkadaşlar. Abdullah Bey buraya bakalım. Haydi hayırlı olsun bakalım. Bol kazançlar diliyorum.
Hocasını ben biliyorum ya. Yok yok, hoca açıldı.
Fenerbahçe. Hadi hayırlı olsun bakalım.
Bu sene Fener şampiyon olur.
Sayın Valim.
Hasan geç, Hasan geç.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Hadi bakalım delikanlı. Güzel olmuş. Hadi sağ ol, Allah razı olsun. Ben gitsem hacca.
Şubat'ta Allah'ın izniyle. Ocak'ta başlıyor.